Merhaba, e, bu kısa videoda size her zaman e, vajinismusun psikolojik nedenlerle kaynaklanmadığını, yani cinsel ilişkiye girememenin altında sadece psikolojik nedenler olmadığını söylemek istiyorum. Mesela bugün gelen hastamız üç aylık evliydi. Hocam ilişkiye giremiyorum, acaba vajinismus muyum diye bana geldi. Yaptığım muayenede kızlık zarının kalın olduğunu, üzerinde arasında septum olduğunu ve ilişkiye müsaade etmediğini tespit ettim. Kendisinde himenotomi dediğimiz işlemi önerdim. Kendi ve eşinin de onayıyla kızlık zarını küçük bir lokal anestezikle uyuşturduk ve cerrahi olarak açtık. Sorunun üstesinden geldiğimizi düşünüyoruz. Buradan şu mesajı vermek istiyorum. Her ilişkiye girememe durumu vajinismus değildir. Bazen altında küçük bir cerrahi müdahale gerektiren kızlık zarındaki anomaliler de olabilir. O yüzden ilk olarak mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurun ve gerekli tedaviyi planlayın.